Netflix 1997 yılında Pablo Emilio Escobar Gaviria'nın vefatından sadece 4 yıl sonra kuruldu. Kuruluşundan bu yana Netflix sayısız başarılı yapıma imza attı. Bunlardan biri de 2015 yılında yayınlanan Narcos'tu. Dizi, Pablo Escobar'ın hayatını tüm yönleriyle anlattığını anlatıyor ya da biz öyle olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Netflix bizden Pablo Escobar'la alakalı bir şeyler saklıyormuş. Biz de bugünkü videomuzda gizli kalmış gerçekleri açığa çıkaracağız. Videomuza geçmeden önce küçük bir uyarı. Eğer Narcos'u izlemediyseniz videomuz bolca spoiler içeriyor. 1. Narcos orijinal planı. Netflix başlangıçta bu hikayeyi dizi olarak değil, uzun metrajlı bir film olarak yapmayı planlıyormuş. Ancak kokain kralı hakkında kanıt toplamaya ve araştırmaya başladıklarında tek bir filmin onu kesmeyeceğinden emin olmuşlar. Dizinin yapımcılarının elinde ilk başta Escobar'ın kaçakçılık öncesi hayatı ve uyuşturucu kimyageri Hamam Böceği Moreno'nun Escobar'a ulaşmasına dair bilgiler varmış. Daha sonra ajan Steve Murphy ve Javier Pena'nın anlattıkları yapımcılara Escobar hakkında hiçbir şey bilmediklerini göstermiş. Böylece Narcos doğmuş ve Escobar'ın hayatına dair en ince ayrıntılara dizinin bölümlerinde yer verilmiş. 2. Escobar'ın kayıtları. Narcos'ta bu kadar ayrıntıya yer verilmesinin bir nedeni de eldeki kayıtlar. Pablo Escobar olayların kayıtlarının tutulmasına çok önem verirmiş. Bu yüzden de yaşadığı çiftliklerde meydana gelen olayları videoya kaydettiriyormuş. Yapımcılarsa bu kayıtlar sayesinde Escobar'ın ve çevresindeki insanların günlük yaşamındaki konuşma, moda ve hareketlerinin objektif bir yansımasını oluşturmuşlar. Ancak filmde Escobar çoğunlukla oturup kendi hükümetiyle yaptığı savaşlarda bir sonraki büyük hamleyi nasıl yapacağını düşünürken boşluğa bakıyor ve kara kara düşünüyormuş. Medellin kartelinin bir medya hayranı olduğu açık. Öyle ki o hikayesini anlatmak için zamanında haber muhabirlerini satın almaya çalışıyor, alamayınca da kaçırıyormuş. Eğer günümüzde yaşasaydı Twitter'ı çok seveceği kesin. 3. Escobar ailesi. Hikayenin ve Pablo'nun ailesiyle olan etkileşiminin ne kadarının doğru olduğunu bilmiyoruz. Ancak dizinin ilk iki sezonunda hayatı konu edilen Pablo Escobar'ın kardeşi Roberto de Jesus Escobar Gaviria, Netflix'e 1 milyar dolar değerinde dava açmış.
Netflix'in Pablo Escobar ismini ve ailelerine dair birçok detayı izin almadan kullandığını dile getiren Gaviria, patronu olduğu Escobar Company ile birlikte geçtiğimiz sene hukuki işlem başlatmış. Hollywood Reporter'a bir röportaj veren Gaviria, Netflix'in kendi isimlerini, Kolombiya'yı ve kendileriyle alakalı herhangi bir şey kullanarak televizyon programı yapmasını tehlikeli olarak tanımlamış. Bunun dışında ailenin geri kalan üyeleri de Escobar'ın vefat edişinin yanlış tasvir edildiğine dair itirazda bulunmuşlar. Bundan videonun ilerleyen kısımlarında daha ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğiz. 4. Pablo Escobar'ın ürkütücülüğü. Dizi izlerken Pablo Escobar'ın dünya üzerindeki en korkunç adamlardan biri olduğu fikrine kapılıyorsunuz. Litvanya'da bir konferansta konuşmacı olan ajan Steve Murphy, Pablo Escobar'ın ilk narko terörist olduğunu ve dizide bunun başarılı bir şekilde anlatıldığını açıklamış. Ayrıca Escobar'ın birileri için ölüm emri vermesi de iyi şekilde tasvir edilmiş. Ancak dizide yakın çevresiyle olan kişisel ilişkiler iyi gösteriliyor. Pablo daha çok eşi ve çocuklarıyla romantik bir ilişkisi olan sorunlu bir adam olarak gösteriliyor. Ancak gerçek bambaşkaymış. Muhabirlerin ifadelerine göre Pablo, canı isterse düşmanın diz kapaklarını deler, Miami'ye uyuşturucuları evcil hayvanlarla gönderirmiş. Bir keresinde ise ajan Murphy ve Pena'nın muhabiri Pablo'nun partilerinden birinde garsonmuş. Muhbir başka bir garsonun gümüş eşyaları çalarken yakalandığını anlatıyor. Pablo'ya bundan bahsedilmiş ve Pablo o adamı herkesin gözü önünde eğlence olsun diye havuzda boğmuş. Bildiğimiz bir başka örnekte Escobar'ın yüzlerce evini inşa eden her bir mimarın hayatına son verdiği gerçeği. Hepsi İtalyan olan mimarlar evlerin dizaynını bildikleri için hayatlarına son veriliyormuş. Ancak dizide Escobar'ın zulmü net bir şekilde gösterilmiyor ve örtbas ediliyor. 5. Pablo Escobar'ın oğlu. Pablo Escobar'ın oğlu Juan Pablo Escobar, 1993'te babasının vefatından sonra kimliğini değiştirip Kolombiya'dan kaçmış. Kendisi babasının izinden gitmeyi reddetmiş ve dünya çapında barış ve uzlaşma için mücadele ediyor. Juan Pablo verdiği son röportajda babası hakkında anlatılan hikayelerin onun gerçek kişiliğini ve yaşamını yansıtmadığını açıklamış. Onun hakkında anlatılanların çoğu gerçek dışı uyarlanmış hikayeler. Aksine Escobar, film ve dizilerde anlatılan Escobar'dan daha kötü birisi demiş. Babasının hayatının çelişkilerle dolu olduğunu dile getiren Juan, gençlerin uyuşturucu kullanmaması için spor kompleksleri kurdu. Fakat bunu uyuşturucu parasıyla finanse etti diyor. Ayrıca babamın sebep olduğu şiddeti tahmin bile edemezsiniz. Quentin Tarantino dahi babamın bu ülkeye ve ailemize yaşattığı vahşeti hayal bile edemezdi.
Bunun dışında babasıyla alakalı çok iyi hatıraları olduğunu dile getiren Juan, babasının yaşam tarzının getirdiği inanılmaz şiddete maruz kaldıklarını belirtmiş. Juan, Pablo Escobar hakkında söylenenlerden bir tek gerçek var. O da ailesine karşı beslediği koşulsuz sevgiydi, demiş. 6. Vefatı. Narcos dizisinde Pablo Escobar'ın polise girdiği silahlı çatışmada vurularak hayatına son verildiği gösteriyor. Ancak oğluna göre gerçek bambaşka. Ona göre babası ailesini kurtarmak için bile bile ölüme gitmiş. Çünkü hayatının hiçbir döneminde telefon kullanmayan ve telefonun ölüm olduğunu söyleyen babası o gün oğluna 7 kez telefon açmış. Buna ek olarak oğluna hep eğer bir gün kuşatılacak olursa silahındaki 14 kurşunu düşmanlarına, son kurşunu da kendisine sıkacağını söylermiş. Ayrıca intihar etmek için sağ kulağa ateş edilmesi gerektiğini de vurgularmış. Otopsi raporunda vefat etme sebebinin sağ kulaktan giren kurşun olduğu belirtiliyormuş. Kısacası bir döneme damgasını vuran ünlü uyuşturucu kaçakçısı oğluna göre ailesini koruyabilmek için hayatına son vermeyi tercih etmiş. Videomuzun sonuna geldik. Peki kimler Netflix yapımı Narcos dizisini daha önce izlemişti? İzlediyseniz beğenmiş miydiniz?